İlk yarı bayağı iyi oynadık. Hırslı oynadık. İkinci yarı çok bir taraftarla birlikte suskunduk. Derbide de deplasmana gideceğiz inşallah. Derbide ezer geçeriz ya. Çok sanmıyorum öyle bizi zorlayacaklarını Fener.
Tam destek arkanızdayız.
Mourinho falan fasafiso ya.
Bugün mükemmel bir Galatasaray izledik gene. İlk yarı iyiydik. İkinci yarı biraz düştük ama olsun. Her zaman hakkını verdik stadyumda. Haftaya inşallah deplasmana gideceğiz. İnşallah gene hakkını vereceğiz. Fener her zaman olduğu gibi gene çakacağız. Teşekkür ediyorum.
Derbi için son derece heyecanlıyız.
Hani zaten Fenerbahçe'ye koyacağımız, geçeceğimiz için bunu herkes biliyor. Hani Fenerbahçe'de ümitlenmesin bunun için.
1-0 bizim. Ben sana söyleyeyim.
Osimhen iki tane attı bile.
Yavrum benim be.
Lütfen kibar olur musun? Üstüne atarız.
O işlere bence konuşmaya gerek yok.
Öncelikle maç hakkında şunu söylüyorum. Yine çok güzel bir oyun. Çok güzel bir galibiyet aldık. Takımımızı tebrik ediyorum. Haftaya derbi hakkında da Fenerbahçe arkadaşlarımız hiç heveslenmesin, hiç ümitlenmesin. Türkiye'nin tek bir kralı, Avrupa'nın tek bir kralı var. O da Galatasaray. Boşuna hiçbir arkadaşımızın heveslenmesine gerek yok. Tek büyük, tek gerçek Galatasaray. Senin görüşlerini alalım, gel.
Ya şimdi şöyle ki tek büyük Galatasaray. Kimse bizi öyle yenemez zaten. Şampiyonuz abi. Sıkıntı yok.
Haftaya bence yine 3 oluruz ya da 4 oluruz bilmem ama bence kazanırız haftaya da.
Büyük ihtimal yani 4-1. 4-1 biter. Osimhen 2 tane atar. Gerisini artık karar vermiyorum. Bravo.
Şampiyon!
Bravo, teşekkür ederim.
Haftaya Kadıköy'de Mourinho'ya çok güzel bir hoş geldin hediyesi vermeye hazır mıyız?
Önümüzdeki hafta derbiyle ilgili birkaç bir şey söylemek isterim. Fenerbahçe her zamanki gibi aynı çirkefliği yapacaktır. İtakan yandaşlarıyla, bu yayınlanır mı bilmiyorum ama İtakan yandaşlarıyla, Koçbaşlı başkanlarıyla her türlü çirkefliği yapacaklar. Ama Galatasaray Fenerbahçe'de, Kadıköy'de Fenerbahçe'ye gereken ilgiyi gösterecektir. Çünkü Galatasaray kadrosu Fenerbahçe kadrosundan daha iyi. Tabii ki Fenerbahçe küçümsemek için söylemiyorum. Fenerbahçe kadrosu da iyi. Çok iyi oyuncular var. Ama bizde de 100 milyon dolarlık Osimhen'imiz var. O yüzden bundan sonra, bu saatten sonra Fenerbahçe düşünsün diyorum.
Derbi güzel geçecek. Yeneceğiz Allah'ın izniyle. Şükrü Saraçoğlu'nda Fener'i iki farklı yeneceğimizi düşünüyorum. Osimhen bir tane atar. Diğerini de Barış Alper Yılmaz'dan bekliyorum. Teşekkürler. Ya derbi hakkında şöyle düşünüyorum. Bence Osimhen oynarsa birkaç tane atacağımızı düşünüyorum Fenerbahçe'ye.
Haftaya güzel bir derbi var. Fenerbahçe bizim için şölen.
Biz Fenerbahçe ile yani eğlenmesine oynuyoruz. Mısır'da deveye, Kadıköy'de Fener'e diyorum. Güzel bir maç olsun. Hakemler etki etmesin. Zaten biz her zaman yeneriz Fener'i. Hakemler müdahale etmesin. Yeterli. Galatasaray her zaman her yerde yener.
Başlayayım mı? Derbiden önce güzel net bir galibiyet aldık. İkinci yarı biraz rölantide gitti ama derbiye de enerjimizi sakladık abi. Haftaya Kadıköy'de abi Icardi değil de abi Kadıköy'de Fenerlilerin heveslerini kursaklarına bırakacağız.
Kesinlikle Icardi'yle
Hiç şansları yok. Teşekkür.
İyi oynadık. Bu sene iyi gidiyoruz. Takıma her zaman güveniyoruz. Bu sene 25. şampiyonluğu da alacağız. Maç da çok iyiydi. Fener'i de Kadıköy'de 3 senedir uyguladığımız tarife uygulayacağız. Yine 3 atıp geleceğiz.
Derbi ne olur kardeşim?
Basar geçeriz. Havada karada cimbom.
Bence 3 ihtimalli 1-0, 2-0, 3-0.
Havada karada cimbom. Basar geçeriz.
Abi biz her sene olduğu gibi Fener'e koruz. Rahat olun. Sıkıntı yok.
Merhaba, iyi akşamlar. Maçı değerlendirecek olursak önceki haftalardan şöyle başlayalım. Transfer sürecinin bitmesinden sonra Galatasaray'ın oyuncuları üzerindeki rehavet kapandı. Yani şunu görüyoruz. Demek ki hiçbir oyuncu transfer döneminde kafası sahada değildi. Bugün Apokerim'e bakıyorsun, transfer zamanındaki Apokerim'e bakıyorsun, bugünkü Apokerim'e bakıyorsun. Çok farklı. Transfer süreci bittikten sonra gerçek Galatasaray'ı gördüğümüzü düşünüyorum. Oyun içindeki önceki durağanlıklar artık yavaş yavaş ilerliyor. Kaan Ayhan'ın orta sahaya gelmesi, Yunus Akgün'ün yine kenar çizgiden orta sahaya gelmesi, orta sahadaki sayısal üstünlüğümüzü sağlıyor, oyun akışkanlığımızı sağlıyor. Bu şekilde kısa paslarla oyun akışkanlığımız sağlanıyor diye düşünüyorum. Fener maçına gelecek olursak, Fener maçından da Fenerbahçe'den herhangi bir korkumuz yok. Umarım Galatasaray orada hak ettiği bir oyun oynayacak ve kazanacak.
Maç baya baya güzel maç oldu. Herkese tebrikler, herkesi tebrik ederim.
Derbiyle ilgili?
Derbiyi alacağız tabii ki her zamanki gibi inşallah.
Bugün çok güzel bir maç oldu ama ben sabahtan beri diyorum ki maç başladığından beri Muslera hep açıkta duruyordu. Ben diyordum ki bu burada durursa o gol çakarlar ve dediğim de oldu. Uzaktan güzel bir gol yedik. Ben takımı tebrik ediyorum. Kendi takımım da çok güzel oynadı. Onu da ayrıca tebrik ediyorum. Çok güzel bir galibiyet aldık. Takımımı tebrik ediyorum.
Maç çok güzeldi. 3-1 yendik. Muslera'nın yediği gol kötüydü ama iyi oynadık. Yani Fenerbahçe'yi kesin yeneceğiz. Ama Fenerbahçe'de zor takım.
Bilmiyorum, yeneyiz.
Abi bugün çok iyi bir oyun oynadık. İnşallah haftaya cumartesi de Fener'e karşı böyle bir oyun oynarız. Haftaya umudumuz böyle. İnşallah Fener'i yeneceğiz.
Bravo! Bravo! Bravo!
3-0.
Fener'i yeneceğiz. Osimhen Fener'in gerisini söylemiyorum. Fener'i hafta yeneceğiz. Şampiyonluk cimbom. Fenerbahçe'yi 3-1 yeneceğiz.
Goller kim atar?
Icardi.
Mertens, Osimhen.
Osimhen. İlk yarıya güzel başladık. Etkili önde bastık. İkinci yarı pek takım oynamadı sahada. Tek bir pozisyonumuz vardı. O da gol oldu. Zaten derbiyi düşünüyor takım. Davinson falan çıktı. Oynaması gerektiği gibi oynadık. Haftaya lider gidiyoruz. Lider döneceğiz. 1-0 kazanırız. Golü de Mert Hakan kendi kalesine atar. Oğuz Bey'in de kendi kalesine atabilir zaten bir tek gol.
Güzel maç, güzel maçtı. Güzel galibiyetimiz oldu. Haftaya da inşallah Fener'i yeneceğiz. Böyle devam et Galatasaray.
Maç güzeldi. Barış Alper Yılmaz, bütün takım gerçekten güzel oynadı. Yani Barış Alper Yılmaz'ın çıkması çok yani biraz kötü oldu diyelim ama Jelert falan girdisi acayip iyi oldu. Okan Buruk hocamız maçı 25 getirecek. 5. yıldıza bu armayı takacak. Böyle diyeyim. Derbi hakkında da şöyle konuşayım. Fenerbahçe'ye 5 atacağız. Onlar düşünüyor ki onlar bize 5 atacak. Öyle bir şey olmayacak. Çünkü biz de geçen sene aynı duyguyu yaşıyorduk. Şu anda aynı duyguyu onlar yaşıyor. Ve 25 buraya gelecek. Burada kocaman 25 yazacak. Burada da kocaman 5 yıldız olacak. Bu kadar söylemek istedim.